Kimse sana bir şey yapamıyor. Öldüremezler seni kolay kolay. Ya, mümkün değil. Gelirler öldürmeye, fotoğraf çekilir giderler. Anladın mı? Bu kadar ağır bir ilim ama buna tabii erişmek çok zor ve çok büyük sabır isteyen bir şey. Bunu da nasıl yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Yani bunu, ha bu arada çok açık ve net söyleyeceğim bununla alakalı. Belki siz de benim bununla alakalı fikrinizi söylersiniz abi. Kadim inançlar, semavi dinler arasında gerçekten ben hepsini denedim çünkü. Yani hepsini denedim derken bu astralle o bağlantıyla alakalı kendi, yani Nepal'e de gittim. Everest'in base kampına da gittim. Tibet'e de çıktım. Peru'ya da gittim. Amazon ormanlarında şamanlarla ritüeller de yaptım. Şanlıurfa'ya gidip mağaranın içerisinde sessiz zikirler de yaptım. Tayyi mekanla yaptım. Bu işin en babası gerçekten tasavvufla ve zikirle oluyor. Çok açık söylüyorum.
Yani kesinlikle katılıyorum.
Ya kesinlikle bu, bunun oluyor ama onu da çok, o da çok ağır bir ilim işte. Yani o tasavvuftaki o zikir, o sessiz zikir, tayyi mekan olayını başarabilen insan.